Arkadaşlar evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harput köftesi yapacağız inşallah. Bir Elazığlı olarak ve Harputlu olarak bugün harput köftesi yapacağım. Klasik su bardaklarıyla 5 tane ben koydum böyle. Bardağım budur. Bu 5. su bardağım bulguru. Yarım kilo köfte, köfteli kıyma. Yani yağsız, nasıl diyeyim, çiğ köfteli kıyma. Az bir şey maydanoz, çok az. Bir küçük soğan, sıçan dişi şeklinde doğranmış küçük. Bir tatlı kaşığı reyhan, bir yemek kaşığı dolu olmayacak şekilde domates salçamız, 7 türlü baharatımız, kimyonumuz, yeni baharımız, az bir şey, bir çay kaşığı kadar kattım bunlardan. Pul biber, bir iki tatlı kaşığı da tuz kattım. Ben şimdi bunları güzelce yoğurup bulguruma katacağım. Hadi başlayalım. Burada bak, unutmadan unutuyordum. Bir çay kaşığı karbonat katıyoruz. Benim tam dolu olmadı. Hepsine. Anlayacağınız yarım kilo kıymaya böyle küçük paketlerde karbonatlar var. Bunların hepsini döküyoruz. Ve bir yumurta. Elimizi yıkayıp, sabunlayıp başlayalım köftemize. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce malzemelerimizi güzel bir şekilde birbirine alacak şekilde yoğuruyoruz. Ve şimdi bulgurumuzu köfteye yavaşça katalım arkadaşlar. Elazığ'da bu köfte çok güzel, hem çok yapılır hem çok sevilir. Sevilerek de tüketilir.
Hiç su katmadan yavaş yavaş bulgurumuza kıyma harcımızı katarak ilk önce aldıra aldıra yoğuruyoruz. Ve aldırdıktan sonra bu aşamada suyumuzu katmaya başlayacağız. Azar azar, birden vermeden azar azar. Ve yine su katacağım. Azar azar dediğim gibi yine suyumuzu katıyoruz arkadaşlar. Benim su yetecek mi bilmiyorum. 2 su bardağı su kattım ben buraya. Ne kadar su kattığımı yine söylerim size.
Arkadaşlar ben yoğurdum. Benim yoğurma işlemim bitti. Tekrardan içindeki malzemeleri ben size söyleyeyim. Bir küçük sıçan dişi doğranmış soğan, kuru soğan. Küçük bir demet, nasıl desem, bir demet maydanozun yarısının yarısı diyelim. Bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı yedi türlü, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yeni bahar, <clears throat> bir yumurta, bir de 5 gram karbonatlar var, şu karbonatlar. Burada 5 gram yazıyor. 5 gram kadar da karbonat bırakıyoruz. Güzelce bir yarım kilo da kıyma. Arkadaşlar bizim memleketimizde harput köftesi yoğuracağımız zaman kasabımıza gidip hani harput köftesi yoğuracağız dediğimiz zaman kasabımız biliyor bize hangi et vereceğini. Ona göre hani bunun eti özel Elazığ'da şu anda. Belki başka illerimizde de hani vardır, yani mutlaka eminim vardır. Yoksa da çiğ köftelik kıyma kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yarım kilo. Bir yemek kaşığı dolu değil ama. Tepeleme değil. Bir yemek kaşığı da domates salçası bırakıyoruz. İyice güzel bir şekilde 2 tatlı kaşığı tuz. Güzel birbirine alana kadar yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra hani olup olmadığını, birbirine tutup tutmadığını pişirdiğimiz zaman dağılmayacağından emin olmak için böyle bir yöntemi size göstermek istiyorum. Hani yapmak isteyenler için, yapmak isteyen arkadaşlar için suyumuzu kaynatıyoruz. Ve o kaynayan suya yaptığımız köfteleri atıyoruz. 4 tane ben burada attım. Bakar mısınız? Hiç dağılma yok. Suya koyduğum gibi. Böyle olduğu zaman hani emin olabilirsiniz. Artık daha bu köftenize hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ondan sonra yapmaya başlıyoruz. Yine suyumuzu yanımıza alacağız. Ve küçük kabımızı da yanımıza alacağız. Yaptığımız köfteleri elimizi suya bandırarak kenara atıyoruz. Kenardan da ayrı bir kaba bırakacağız.
Ondan sonra arkadaşlar elimizde yuvarlayıp şöyle yapıyoruz. Hani iyice ezilmemesi için yuvarlatarak bu şekilde yapıyoruz. Hani bazıları yuvarlatıp böyle de yapıyor ama ben o yapma taraftarında değilim. Hani memleketimizin harput köfte dediğimiz zaman orijinali budur. Hani böyle yaparız. Köftemizi yuvarlayıp avucumuzun içinde böyle yapıyoruz arkadaşlar. Düzelterek. Ne çok büyük ne çok küçük. Kavurulan salçamıza 7 su bardağı 200 miligramlık suyumuzu katıyoruz. Ve ben gene getirip katacağım. Bu su az. Biraz daha bir bakayım. Arkadaşlar 1 kilo suyumuz var burada. 5 su bardağı 200 miligram. 2 su bardağı kadar kattım. Şimdi bunun tuzunu koyup kapağını kapatacağım. Kaynamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi şu anda kenarda beklettiğimiz köftelerimizi bu kaynayan suyun içerisine dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Elimizin yanmaması için. Sıçrayabilir etrafa. O önemli değil, sileriz. Ama elimizin yanmaması için çok dikkat etmemiz lazım.
Karıştıralım bakalım. Nasıl, biraz daha aktaralım mı? Yoksa yeterli mi? Yok. Biraz daha bırakabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar karıştırmadan, hani normal çorba gibi fasulye ya da nohut yemeği gibi karıştırmadan bu şekilde dağıtarak hepsinin suyun, çorbanın hani kendi suyunun altında kalması için yemeği dağıtıyoruz şu şekilde görünmemesi için. Ve ocağın altı en son ateşe harlı olan, yüksek olan ayarda olacak ki köftelerimiz dağılmasın. Arkadaşlar çorba <clears throat> yemeğimiz tamam, harput köftemiz son hali. Şimdi ocağın altını kapatacağım ve yeni yapanlar için şunu söylemeliyim. Hani biz artık daha yapa yapa biliyoruz. Ama yeni yapan arkadaşlar köftenin hepsini katmasınlar. Hani böyle biraz pay bıraksınlar. Aşağıda taştığı zaman o yapan kişiye zorluk çıkmasın. Mesela bak ben başında duruyorum. Etrafına sıçradı. Kaynadığında bir de arkadaşlar kapağını açalım. Taşmaması için. Şu anda köftelerimiz tamam. Ben şimdi bunu yavaşça karıştırıp tabağımıza bırakacağız. Arkadaşlar çorbamız, yemeğimiz daha doğrusu, çorba demeyelim de yemeğimiz hazır. Şu anda tabağa bırakacağım. Eğer arttığı zaman yemeğimizi suyunu ayrı, köftelerini ayrı bırakıyoruz. Yiyeceğimiz zaman suyunu kaynatıp tekrardan köftelerimizi içine döküp yiyoruz gerektiğinde. Hani böyle bu şekilde soğusa da hani başka bir kaba aktarıp da dolaba bırakmıyoruz. Suyunu ve köftelerini ayrı ayrı şekilde bırakıp dolaba bırakıyoruz. Biz bunun yanına genelde limon sıkarız. Başka da bir şey bırakmayız yani.
Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun ve yapanların geri dönüşlerini bekliyorum arkadaşlar. Bir de dediğim gibi hani köftenin hepsini dökmeyin. Size zorluk çıkmasın. Ben bayağı bir zorlandım. Olsun, yıllardır yaptığım için artık biliyorum. Bir de kaynadığında kapağını açalım ki köftemiz taşmasın, şey yapmasın. Bakar mısınız, köftemizde hiç dağılma olmadı. Hiçbir bozuntu olmadı. Dediğim gibi yaptığınızda hani olmuş mu olmamış mı olarak emin olmak için cezvede suyu kaynatıyoruz ve bundan 5-6 tane ya da 3-4 tane yapıp cezvede kaynatıyoruz. Ondan sonra köftemizi dökmeye, yapmaya başlıyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Değerli, kıymetli beğenilerinizi esirgemezseniz, mesajlarınızı emoji olarak bile esirgemezseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.